Herkese merhaba arkadaşlar, ben Timur Bayram güzel Skywars yeni karşınızda yine şu an güzel video arkadaşlar. Bugün konumuz rikitiki ikinin bütün gerçekleri olacak. Umarım da güzel video olur ve bugün yanımda Emre var. Emre kanka, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk kanka, ne var ne yok, nasılsın?
İyiyim kanka, sen nasılsın? Allah'a şükür.
Ya biz de işte ufak çaplı şeyler yapmaya başladık. Biliyorsun beş K aboneye doğru gidiyoruz. İnşallah on K'lere varacağız.
Evet beyler. on K azdır kanka, inşallah yirmi K'larını görürüz. Ama
Yani o beş K üzerinde projelerim var kanka, yani büyük projelerim açıkçası var.
beyler siz de duydunuz.
Evet.
Bu yüzden Emre'ye abone olmayı unutmayın. Hemen sorularımıza geçelim. Bugün Emre'ye güzel sorularımızı soracağız. Çünkü
İlk soruyu yolla bakayım kanka. İlk soru neymiş açıkçası ben de çok merak ettim.
YouTube'dan ne kadar kazanıyorsun?
YouTube'dan ne kadar kazanıyor? Klasik soru abi. YouTube'dan e, son yirmi sekiz e, günde kazandığım para beş dolar kanka. Son yirmi sekiz gün dediğim yani bir ay. Toplam beş dolar arkadaşlar. Fazla bir gelirim olmuyor açıkçası, bir otuz lira kazanıyorum. Kazandığım otuz lira daha AdSense'de birikiyor ve iki yüz lira olduğunda çekebiliyoruz o parayı. O paranın orada birikmesini diyorum. Zaten ben YouTube'dan kazandığım paraları hiç ellemeyeceğim. Orada birikmesini düşünüyorum arkadaşlar. Orada birikecek, birikecek, birikecek.
Ondan sonra hayvan, hayvanat bahçesine bağış yapacak arkadaşlar.
Ta bir diyeceğim. <laughs> Ya kanka, hayvanat bahçesine bağış yapmayacağım. Ya bilmiyorum, ileride kafamda kurduğum düşüncelerim var. Geçen takipçimin birisi yazdı. Eğer hani takipçim yalan söylemiyorsa ya da benimle taşak geçmiyorsa onun sayesinde ileride alacağım bilgisayarımın bir bölü dördünü tamamlıyorum kanka. Yani yüzde yirmi beşini tamamlamış olacağım. En büyük parçayı sağlayacak. Yani bana ekran kartını sağlayacak Tamer. Bir de yeni bir bilgisayara geçeceğim inşallah.
İnşallah nasip olur kardeşim ya. İnşallah nasip olur diyelim. Hemen ikinci sorumuza geçiyoruz o zaman.
İkinci soruyu diyorlar kanka. Gelsin bakayım, ikinci soruyu da merak ettim açıkçası.
CraftRise'ın yetkilileriyle görüşüyor musun? Hangi yetkilileriyle görüşüyorsun?
Kanka CraftRise'in yetkilileri için hani görüşüyorum. Allah razı olsun, hepsi yardımcı oluyor bana. Ersoy olsun, Roy olsun. Hani özelden bir soru yazdığımda ya da bir sıkıntı yaşadığımda bana direkt cevap veriyorlar. Ee, sunucuyla alakalı bir şey yazdığımda cevap vermiyorlar. Hani onlara destek talebimi atmamı istiyorlar. Destek talebini, destek talebini iletiyorum. Hani sizler de arkadaşlar sunucu içinde bir şey yazdığın, geri, şey, bir şeye ihtiyaç duyduğunuz ya da yetkililere D M'den yazmak yerine destek talebi açın. E bana da cevap vermiyorlar. Tek size özel bir şey değil arkadaşlar. Yani D M'den cevap vermedikleri şey. Ben genellikle YouTube'la alakalı bir şey soruyorum. YouTube'la alakalı bazen aksilikler yaşıyorum. Her insan olduğu gibi. Soruyorum işte Rauf'a, kanka bu olmadı neden? Ya da Ersoy'a yazıyorum, bu neden olmadı filan. Onlar da gereken cevabı veriyorlar. Evet. Gel.
Evet, şimdi bomba sorumuz geliyor o zaman.
Hı.
Ee, CraftRise'ın kurucusuyla görüşebiliyor musun? Hiç konuştun mu veya sana hiç yazdı mı?
Füze attın kardeşim. Craft Rise'ın kurucusuyla hiç görüştün mü? Ya da hiç konuştun mu? Şimdi ben buna nasıl cevap versem? Yani <clears throat> Craft Rise'ın kurucusuyla konuştum açıkçası. Ama bir fazla da bir şey konuşmadık. Yazdı bıraktı bitti o kadar. Başka da bir şey yok yani arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu soruyu eminim ki Craft Rise'ın yarısı bekliyordu ve artık işiniz rahat bilir. Bomba soruyu sorduk yani. Biraz da lagım var. Ama bu Emre'yi kesmeme engel olmayacak tabii ki.
Evet arkadaşlar, açmış gelmiş benimle V S atıyor birader. Ben böyle.
Neyse beyler, ikinci partimize geçelim.
Neyse iki hatta görüşürüz.
Evet arkadaşlar, üçüncü parttan devam ediyoruz. Biraz lagım çıktı ama ay ikinci parttan devam ediyoruz ama lagım çıktı biraz ama olsun. Gene de bu sorulardan kaçmasına izin vermeyeceğiz Emre'nin. Evet, o zaman kaçıncı sorumuz oldu bilmiyorum ama bu sorumuzu soruyoruz. Craft Rise'la, evet, yani kurucusuyla konuştum. Ee, konuşma oldu bitti yani.
Hı hı.
Ne konuştunuz tam olarak ben bunu merak ettim ve bunu cevaplamanı istiyoruz. Evet.
Kanka şimdi söylenecek bazı şeyler var. Sadece söylenmeyecek bazı şeyler var. Ee, ben bunları pek fazla insanlara söylemeyi tercih etmiyorum zaten. Ee, çünkü bazı şeylerin e, gizli saklı olmasını, yani gizli saklı olmasını demeyeyim de hani sadece ben bilmek istedim, öyle söyleyeyim. Hani fazla da bir şey yok. Sadece tebrik ettiler. O yani. Kanka tebrik ederiz başarınızdan ötürü. İşte YouTube'da bayağı güzel geliştiniz filan. Bundan ötürü kanka sadece tebrik ettiler. Başka da bir şey konuşmadık açıkçası. <laughs> Sen niye böyle sorular soruyorsun oğlum? Sana ne, adamla konuşmuş da konuşmuşuz. Hadi üç
Ama bu soruyu nedense bütün Türkiye merak ediyordu. Cidden çoğu kişi beyler.
yani
Şu an belki de bilgisayarı öpen vardır. Ne bileyim bu soruları sorduğum için. Belki like butonunu kırmak isteyen vardır. Bilemeyeceğim.
anladım kanka. Sen de ekmeğin peşindesin. <laughs>
Ama Craft Rise'ın kurucusu beyler bir ara benim skinimi kullanmıştı.
Herkes ekmeğin peşinde.
Demek ki beni bir yerde görmüş. Teşekkür ediyorum ona da. O yüzden bir ara gözü çarpmış olabilir.
<laughs> Sen,
Belki yanlışlıkla kullanmıştır falan.
sen kimsin? Craft Rise'ın kurucusu kim o? Adam skin'i benim skinimden daha cool ya.
Evet. Adam yirmi yedi yaşında lan. Mahmut adıydı herhalde sanırsam. Ben de çok konuşmak isterdim ama bir iki iki Emre abimiz kadar olamadık.
Neyse.
Adam kurucuyla bile konuşuyor beyler. Görüyorsunuz böyle yani.
Oğlum size kim söyledi Craft Rise'ın kurucusuyla konuştuğumu?
Tam budur.
Neyse.
Bunu da genellikle şeyden merak ediyorlar.
Ort Art-
E, Craft Rise'ın kurucusu nasıl oldu arkadaş ekledi? Bunun cevabını bekliyorum.
Vallahi arkadaşlar işte ben her gün düzenli video çekip bir <laughs> atan insanım, hani başka da bir şey insanım. Bu yani. Ondan bilmiyorum kanka. Kendisine sormak <laughs> lazım. Ne diyeyim adama? Ben niye aklıma ekledin lan diye yazayım, niye yazayım mı öyle mi yazayım adama? <laughs> Saçmalama.
Allah, ama sonuç olarak sen de ekmeğinin peşindesin yani. Adam sana yardım ediyordur illaki bazı konularda.
Tamam kanka artık yeter. Craft Rise'da şeyimiz bitsin. Bunları cevaplamayacağım.
Tamam.
Sorsan da cevaplamayacağım kanka artık.
O zaman çok önemli bir soru soracağım. Hayatında en fazla kaç lira bağış aldın?
Evet, sor. Diğer soruya geçelim.
Bak, bak çok güzel bir soru.
Hayatında ne kadar en büyük bağış aldın? Kanka bir tane takipçim atmıştı bu bağış. Ee, o da yaklaşık yetmiş, yetmiş beş T L'ydi.
Şunu eşit kapışalım.
yetmiş beş T L'lik bir bağış aldım. Hayatımda en yüksek aldığım bağış yetmiş beş T L'ydi.
Maga be, benim iki yüz liraydı.
Oha lan çok almış.
dört yüz alacaktı bir tane çocuk ama yalan <laughs> söylemiş. Hayatımda
Yani bu zamana kadar en atılan en büyük bağış yetmiş beş liraya. Üstüne de çan olmadı.
ama Emre kardeşimiz yetmiş beşi bırak yedi yüz elli bile hak ediyor bu kalite, bu neşe, bu eğlence, bu krallık, bu koca taşaklılık bunu hak ediyor.
Koca taşaklılık.
E, o da benim sözüm kanka. Şimdi seni Tol- Taner Tolga Tarlacı için keseceğim ve bu videoyu da evet arkadaşlar Reach açmış oynuyor, görüyorsunuz. Ben söylemiyorum.
Yemeyince, yemeyince hemen reach ya.
Neyse arkadaşlar, kanka lobide gel yanıma, videoyu da bitirelim.
Neyse.
Ama çok güzel bir video oldu. Bu video cidden yüz elli like gelirse sevinirim yani. Arkadaşlar bu videoya like, yorum atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve açıklamada da Emre'nin kanalı var yani.
Tamam.
Onu da eğer ki bilmiyorsanız abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.